Merhaba arkadaşlar. Bugün danelik mısırlar biçildi. Onun videosunu çekemedik ama danelik mısırların arkadaşlar saplarını balya yapacağız. Ee, arkadaşlar bu işi yapanlara sordum, danıştım. Nasıl olduğunu, nasıl ettiğini alan abilerle de konuştum, ettim. Arkadaşlar şimdi Talha burada, şöyle gösterelim. Sapları kıyıyor. Ben nasıl e, bir yol izleyeceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun balya videosu da olacak. Aynı video içinde olur büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu sapı kıymadan direkt haşbayla bağlayınca arkadaşlar bu saplar, çomakların içleri yaş kaldığı için e, balyalar direkt haşbayla yaptığınızda tutuyormuş arkadaşlar. Alanlardan e, bu yani geçen sene falan alanlardan ben öyle e, şey yaptım. Konuştuk ettik. Bu işi yapan abilerim var bizim burada. Yani bizim civar köylerde, İzmit'te. Kesinlikle kardeşim dedi ilk önce sap parçalamayla yap dedi. Sonra birkaç gün dursun. Ondan sonrasında yap dedi. Yoksa şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela şunu görün. Bakın. E, diyorlar ya hani kuru kuru kuru. Bakın arkadaşlar. Neresi kuru bunun ya? Bakın. Elim ıslandı. Görüyorsunuz değil mi? Bakın elime su geldi. Bu kesinlikle kuru değil arkadaşlar. Bunların içleri hep yaş. Yani dışı kuru olabilir ama mısırın içi kesinlikle yaş. İlk önce arkadaşlar bakın ya su çıktı ya. Ellerime bir bakın. Hani sıktım su çıktı. Bakın. Biz arkadaşlar ilk önce bunu böyle sap parçalama kıy kıyacağız. Sonra papatyayla böyle çok daldırmadan şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar haşbaylı gibi oluyor. Bunu hayvanlar ne güzel yer. Ama dediğim gibi işte kuracak. E, depolanabilir seviyeye düşüreceğiz. Havada şansımıza güneşli. Bu ipince böyle serdiği için hem toprağı hem de parçaladığı için çok rahat bir şekilde e, yani kızmadan, hatta bir abiyle konuştum ya dedi geçen sene ben dedi aldım dedi. Balyalar dedi yanacaktı dedi ya tutuşacaktı falan. Bu şekilde yaptığımızda bir sıkıntı olmuyormuş. Biz de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah e, yani alan adam için de sıkıntı olmaz. Yani bizim için tabii zahmetli bir iş. İlk önce böyle artı maliyet bunlar. Direkt haşbaylı veya normal balya makinesiyle yapsak papatya ile toplayıp. Zaten arkadaşlar papatya ile bunları direkt böyle toplasak bile şunlara bakın. Bunlar kırar yani papatyanın tellerini. Böyle arkadaşlar şimdi Talha kardeşim orada şey yapıyor. Kıyıyor sapları. Deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Birkaç gün sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, buralar yapık yerler, buralar yapılmayan yerler. Şöyle göstereyim. İpince oluyor saplar.
Evet arkadaşlar, videoya başladım. Tam bu arada hızlı tren geçiyor. Hızlı tren ee, hızlı trenin yanındayız. Şimdi papatyayla şöyle göstereyim. Topladık. Şöyle sıraları göstermek istiyorum. Arkadaşlar iki üç iki günün sonunda iki üç gün olacak işte. Şöyle gösterelim kanka. Bak mesela elime yaşlık geliyordu diğer videoda. Arkadaşlar mesela bunları böyle parçaladığı için bakın ellerim herhangi bir şey yok. Bayağı kurumuş. Malzeme de şöyle hani az çok anlayın. Tırmıkla toplarken toprak falan da toplamıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Biz burayı Allah'ın izniyle bir iki saat sonra balya yapacağız. Biraz da böyle beklesin dedik. Güneş var yine. Birkaç saat sonra buraya geleceğiz. Balyasını yapacağız. Çok güzel olacak. Bakın arkadaşlar. Malzeme bu. Bunu hayvanlar yemez mi? on numara oldu. Şöyle dört tane sıra yaptık. Bakalım dönümüne kaç tane balya verecek. Şöyle şuralarda da göstereyim. İpince. Bu şekilde arkadaşlar, mesela şurada da göstereyim. Yaşlık hiç kalmamış. Bakın ellerim ıslanmıyor. Bakın. Kurumuş malzeme arkadaşlar. Bu depolanabilir artık. Şimdi bunu güzel güzel balya yapıp sonrasında hayvanlara yedireceğiz, taşıyacağız. Evet arkadaşlar, an itibariyle balyalarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar bayağı sıkıntılar çektik. Makinenin ee, zincir baklası düştü. Bizim buralarda da bulamadık. Bayağı uğraştık. Bir yerden aldık, o da olmadı. Sonra bu sabah fabrikaya gittik, hemen fabrikadan aldık. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar dönümünü aşağı yukarı yirmi yirmi beş arası verecek. Şu an yüz taneye geçtik buradan. Makinenin iyisi de balyayı dik çıkartır arkadaşlar. Biz de dik çıkartıyoruz balyaları. Biraz sıralar yoğun yalnız, yavaş gidiyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, mısır balyalarını bitirdik. Şöyle yaptık, göstermek istiyorum. Arkadaşlar dönümünü aşağı yukarı dediğim gibi yirmi yirmi beş arası verdi. Öyle arkadaşlar, pek çekemedik videoya. Makineyle uğraştık falan filan. O yüzden şöyle arkadaşlar, şöyle kaldıralım. <clears throat> Yani ortalama yirmi, yirmi iki, yirmi üç kilo falan balyalar. Öyle arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.